Hadi be. Ulan.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs.
Bu.
My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love.
İşte be.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Uzatmalarda gelen gol yıkıyor onları, yıkıyor. Baştan aşağı yıkıyor. İrfan Can Kahveci yüksek teknik kapasitesine sahip. Bu çocukla baş edemiyorlar. Ee, abi nasıl faul yok ya? Oha. İşte klas kokan bir gol daha.
Kim attı?
İstersen alt F dört at. Sen bilirsin. Cenk Tosun. Bunu yazan Cenk Tosun. Golü yiyen kaleciye.
Kasım Paşa.
<laughs> Uy işte klas kokan bir gol daha. Hadi be. Aha. Hadi lan. Uy işte ardı ardına. Fişek gibi geliyor golleri.
Kim attı abi?
Kalecileri yoruldu. Çok yoruldu.
Abi nasıl yedi bunu kaleci ya?
Abi bence çok güzel yedi. <laughs> Of şuna bak. Arda önünü kapatıyor. Çok teknik kapasitesi yüksek.
Hocam el.
Uy işte şov şov Harlem Wizard Show başladı. Basketbol maçına döndü olay.
Abi.
<laughs>
Bu işin başka şeyi olacak.
Olacak olacak aynen.